Hello, Peter.
Örümcek Adam. Radyoaktif bir örümcek tarafından ısırılan Peter Parker'ın eklem bacaklı yetenekleri ona inanılmaz güçler verirken bu süper güçler kişisel hayatında sorunlar yaratır. Teyzesi May Parker ile birlikte yaşayan yetim çocuk suçla mücadele ederken maske takmayı seçmiştir. Peter Parker'ın örümcek ısırığından gelen armağanları arasında artan güç, dayanıklılık ve çevikliğin yanı sıra neredeyse her yüzeye elleri ve ayaklarıyla tutunabilme yeteneği ve onu yaklaşan tehlikeye karşı uyaran bir tür dahili alarm yer alır. Örümcek Adam kostümü yüksek derecede tutma gücü ile büyük bir ağırlığı kaldırabilen bileğe takılan örümcek ağı atıcıları içerir. Buna ek olarak Örümcek Adam kostümü çeşitli optik güçler, bir ses değiştirici ve dış etkenlere karşı bir miktar koruma sağlar.
What was your name again?
Dr. Otto Octavius.
Repeat back what I just said.
I am Groot.
No!
Rocket. Galaksinin koruyucuları ekibinde yer alan karakter Rocket. Galaksinin koruyucularının silah ve taktik uzmanı olan Rocket, kozmosu savunmak için postunu riske atıyor. Rocket, yasa dışı genetik deneylerin sonucudur. Ödül avcısı arkadaşı Groot ile seyahat eden Rocket, ısırmaya eğilimlidir. Usta bir nişancı ve pilottur. Birçok dil konuşabilir. Örneğin arkadaşı Groot ile konuşabilmektedir. Küçük boyuna rağmen büyük silahlar kullanabilir. Arkadaşları Groot, Quill, Gamora ve Drax ile bir araya geldiler ve galaksinin koruyucuları olarak birlikte savaştılar.
Now that's the button that will kill everyone!
I am Groot.
Uh-huh.
I am Groot.
No!
Groot, duyarlı ve gezici bitki varlığı Groot, arkadaşı Rocket ile birçok egzotik dünyaya gidip ödül avcısı oldular. Ahşabı andıran bir maddeden oluşan ve tam olarak işleyen bir beyin sistemine sahip olan Groot, savaşmak için silahlar, kendisi veya başkaları için koruyucu bariyerler ve hatta çiçekler gibi ihtiyaç duyduğu her şeyi herhangi bir zamanda vücudunda yetiştirebilir. Genelde fazla konuşkan değildir. Tek bir ifade gibi görünen "Ben Groot'um" ile iletişim kurar. Ancak bu ifade çok sayıda anlama gelecek şekilde çevrilebilir. Normalde sakin ve arkadaş canlısı olan Groot, savaşta kendini iyi idare edebilir. Durumun gerektirdiğini düşünüyorsa, özellikle de biri Rocket'i veya galaksinin koruyucularını tehlikeye atıyorsa ölümcül güç kullanabilir. En büyük yeteneklerinden biri kendisini küçük bir parçasından bile yeniden büyüterek büyük hasarlardan ve hatta ölümcül yaralanmalardan kurtulma yeteneğidir. Groot, bebekten ergenliğe ve nihayetinde yetişkinliğe kadar insanlara benzer bir büyüme döngüsü izler ve her aşama gelişen zeka ve mizaç seviyelerini beraberinde getirir.
A lot of time!
But it's not something I would ever say about myself.
Gamora. Thanos tarafından bir savaşçı ve kılıç ustası olarak yetiştirilen Gamora, olağanüstü dövüş yeteneklerine sahip bir kadındır. Thanos, Gamora'nın ülkesini yok ettiğinde Gamora küçük bir kızdı. Saldırıda annesinden ayrıldı. Ancak Thanos onu evlat edinip kızı olarak büyüttü. Gamora 20 yıl boyunca Thanos'un emrinde hizmet etti. Başkalarını kolaylıkla kaldırabilir ve inanılmaz yüksekliklere sıçrayabilir. En sevdiği silahı geri çekilebilir bir kılıçtır. Gamora'nın en önemli düşmanı üvey babası Thanos'tur. Üvey babası olmasına rağmen soğuk ve acımasız doğası ve halkına yaptıklarının hatıraları Gamora'nın ondan nefret ederek büyümesine neden olur. En önemli ilişkilerinden biri onunla romantik bir şekilde ilgilenen Peter Quill ile olan bağıdır. Başlangıçta Quill'in flörtlerine karşı dirençli olan Gamora zamanla hislerine karşılık vermeye başlar. Ayrıca genç Groot'a annelik eder.
Fool. Should have learned.
I don't learn. One of my issues. Star Lord. Who? Well, Star Lord, man. Legendary outlaw.
Quill, diğer adıyla Star Lord. Galaksinin koruyucularının lideri Star Lord olarak bilinen Peter Quill, küstah bir mizah anlayışına sahip bir adamdır. Quill'in kendisine ait bir uzay gemisi vardır. Pop müzikten oluşan karışık şarkıları dinlerken bu uzay gemisiyle kendi kafasına göre takılır. Quill, Star Lord olarak uzayda nefes almasına izin veren bir maske kullanır. Galaksideki seyahatlerinde Star Lord egosu ve küstahlığı göz önüne alındığında çok fazla insanın nefretini kazanmıştır.
Hey! Take those headphones off right now!
Drax, sakin ve ciddi tavrı yüzeyin altında kaynayan öfkeyi ve öldürücü nefreti gizler. Taş ve metali kolaylıkla kırmasına ve çıplak elleriyle makineleri ikiye ayırmasına izin veren bir gücü vardır. Yükseğe zıplayabilir ve büyük bir hızla hareket edebilir. Tercih ettiği silahlar sık sık cilaladığı ikili bıçaklardır. Thanos onun gerçek düşmanıdır.
<laughs> Do me! Do me! Do me!
Ironman, uğradığı bir silahlı saldırı sonucunda kalbinden yara alır. Bu hasardan kurtulmak için göğsüne elektromıknatıs yerleştirilir. Daha sonra bu mıknatısı başka bir güç kaynağı ile değiştirdi. Iron Man'in zırhı kullanıcısına arttırılmış güç, kapalı hava sistemleri, veri girişi, iletişim, uçuş ve itici teknoloji dahil olmak üzere eksiksiz bir çalışma ortamı sağlar. Stark zırh tasarımlarını geliştirmeyi asla bırakmaz ve her biri özel bir kullanıma sahip olan birden fazla versiyon üretir.
Wow! Jeez, what the hell, man?
Hulk. Doktor Bruce Banner, yumuşak başlı bilim adamı ile öfkesinden güç alan, kontrol edilemez yeşil canavar arasında sıkışıp kalmış bir hayat yaşar. Gama radyasyonunun insanlar üzerindeki etkilerini araştırır. Öğrendiklerini kendi üzerinde test etmeye karar verdiğinde kendi öfkesinin körüklediği muazzam bir dönüşümü tetikler. Bacak kasları uzun mesafelere sıçramasına ve zarar görmeden yere inmesine izin verir. Vücudu ağır silahların saldırısına direnebilir. Doktor stres, endişe ve en çok da öfke anlarında yeşil bir deve dönüşür.
If you want to go back to your life as a lawyer, I respect that.
He doesn't mean that.
Kaptan Marvel. Eski Hava Kuvvetleri pilotu Carol Danvers bir NASA çalışanı olarak uzay keşfi hayalinin peşinden gitti. Güçlü bir uzaylı cihazına maruz kaldığında kozmik güçlü Kaptan Marvel'a dönüştü. Güçleri arasında uçmak ve zehirlere karşı neredeyse tam bağışıklık bulunur. Ayrıca bir uzay giysisinin koruması olmadan uzayda seyahat etme yeteneğine sahiptir.
So you're not from round here.
It's hard to explain.
So, how long have you been Ant-Man again?
Ant-Man. Hırsızlık için girdiği evde tek bulduğu garip bir takım elbise ve beraberindeki kask oldu. Takım elbise onun bir karınca boyutuna kadar küçülmesini sağladı. Karınca adam kıyafeti kullanıcıyı hasar görmekten korur. Kaskı karıncalarla ve diğer benzer böceklerle iletişim kurmasını ve onları kontrol etmesini sağlar. Küçük olsa da karınca adamın gücü büyük mesafeleri yüksek hızlarda atlamasına izin verir. Ayrıca kostümünü kullanarak kendisini bir dev haline getirebilir. Bu süreç aynı zamanda gücünü araçları kaldırabileceği ve ezebileceği noktaya getirir. Ancak bu Scott'ın yalnızca kısa bir süre için koruyabildiği fiziksel olarak zorlayıcı bir güçtür ve onu bitkin bırakır.
Hey, what'd I miss? We were just tiny!
Every night, I dream the same dream.
Doctor Strange. Strange hem savunma hem de saldırı için büyüleri kullanabilir. Benliğini bedeninden uzaklaştırıp olayları gözlemleyebilir. Doktor ayrıca büyük mesafeleri geçmek ve diğer alemlere girmek için zaman halkalarını kullanır. Zaman taşı olarak bilinen sonsuzluk taşı zamanın kendisini kontrol etmek için bir yeteneğe sahiptir. Doktor Strange bu taşı kullanarak nesnelerin konumlarını veya diğer varlıkların etrafındaki zamanı değiştirebilir. Zamanda ileri ve geri hareket edebilir.
What's happening?
They're starting to come through, and I can't stop them.
Thor, Odin'in oğlu hem evi Asgard'ı hem de dünya gezegenini korumak için güçlü yeteneklerini yıldırım tanrısı olarak kullanır. Tüm Asgardlılar gibi Thor da büyük bir güce ve uzun bir ömre sahiptir. Kullandığı çekiç ölmekte olan bir yıldızın kalbinden babası Odin tarafından dövüldü. Thor, Thanos tehdidi ortaya çıktığında yeni bir silah yapar. Çekiciyle aynı özelliklere sahip devasa bir balta.
Not me. What? Just listening.
Black Panther, gizli ve oldukça gelişmiş Afrika ülkesi Wakanda'nın savaşçı kralıdır. Kara Panter olarak ona gizli yetenekler sağlayan bir maske ve yüksek teknoloji ürünü bir kostüm giyer. Panter kostümü vibranyum pençelere ve gece görüş özelliğine sahiptir. Kara Panter ayrıca kendisine yöneltilen fiziksel veya başka bir şekilde enerjiyi emebilir ve bu enerjiyi daha sonra savunma ve saldırı için yönlendirebilir. Bu kahramanların hepsi Avengers film serisinde bir araya gelip Thanos ile mücadele ettiler.
I like this one.